şöyle yapalım. E, metni bir inceleyelim. Bakalım bir öyküleyici anlatım paragrafını inceleyelim. Yani e, bazı renklendirmeler var. Onların neden yapıldığını bir görelim. Şimdi önce metnin ne kadar olduğuna bakacağım bir saniye. Heh, tamam. Bazen birden fazla paragraftan oluşturabiliyorlar. Şimdi metne bakıyoruz. Diyor ki e, Yörük Musa kendisine verilen istihbarat görevini yerine getirmek üzere yola çıktığında ikindi vaktiydi diyor. Bak burada mavi bölüm yani Yörük Musa kısmı kişileri temsil etmiş burada. Metnin bak burada devamında da yine mavi renklere bakalım. Nöbetçi subaylardan biri. Komutanlar. Bunlar nedir? Kişiler. Peki kendisine verilen istihbarat görevini yerine getirmek için yola çıktığında ikindi vaktiydi dedi. İkindi vakti ifadesi bak orada hemen bakıyoruz. Zaman. Yine hava kararmadan gece yarısından sonra da vakit gece yarısını geçtikten ya doğrusu geçerken bak bunlar nedir? Zaman unsurları. Yani olay ne zaman yaşanmış? Bunları da kırmızıyla vermiş. Burada düşman karargahı ile kendileri arasında bulunan tepeyi açtı derken orada e, bir e, yer unsuru var. Değil mi? Mesela düşman karargahına sızdı. Bunlar işte düşmanın karargahı. Burada e, yer unsurları verilmiş. Ve diğer bölümler mesela siyah olan bölümlerde hep bir hareketlilik var. Mesela görevi alıyor, sonra yaklaşıyor, öğrenecekti diyor, yardım etti diyor, değil mi? Mesela sık ağaçlar saklamasına yardım etti vesaire. Olaylar. O zaman kişi, yer, zaman, olay. Burada öyküleyici anlatımda karşımıza çıkacak diyeceğiz. Burada tabii ki farklı metinler yazma çalışmaları var. Ben onlara bazı bölümlerini geçiyorum. Yani ödev olarak okulda ya da bize verilebilecek şeyler. Onları e, yine söyledik. Eğer öyküleyici anlatım paragrafı bizden yazılması isteniyorsa o zaman bir plan yapmamız gerekiyor. Ve şöyle bir yazı yazma strateji uygulamamız gerekiyor. Burada planımız ne? Mesela kişiler kimler olacak? Yer kimlerden oluşacak? Ya da daha doğrusu kimler derken nerelerden oluşacak yani? Hangi yerler, mekanlar kullanılacak?
Zaman ve olay akışı. Bunu yaptıktan sonra bir taslak metin oluştururuz. Yani bunları bir kabaca işte serim bölümü, düğüm bölümü, çözüm bölümü bunları oluşturmaya başlarız. Daha sonra taslak hoşumuza gider eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Ondan sonra metin ortaya çıkar. Metin yazarken bunlara dikkat edeceğiz. Yani yönergelerimiz olacak. Bunu söyleyeceğiz. Peki. Burada bakın işte taslak dediğimiz şey şu. Taslak dediğimiz şey şu. Mesela diyor ki böyle bir metin yazma çalışması karşımıza çıksa yönergeler neler? Bakıyoruz. Şimdi atıyorum. Mesela Eren diyor ki on bir yaşlarında Eren. Eren'in arkadaşı Ferhat. Köylüler, düşman askerleri, Türk gözcü askeri ve Atatürk var. Kişiler bunlar olacak diyor. Bunlar kişiler. Şimdi hikaye planlıyoruz biz. Kişiler kimler? Mesela yer, Eren'in köyü, cephe hattı. Zaman sıcak bir yaz günü olarak verilmiş. Olaylar nedir? Eren'in uyandığında Türk askerinin köylerinden geçmekte olduğunu görmesi. Köylülerin askerimizin su ve yiyecek ihtiyacından bahsetmesi. Eren'in de cepheye su götürmek ve Atatürk'ü görmek istemesi. Arkadaşı Ferhat'ı ikna edip yola koyulması. Yolda konuşmaya dalıp düşman mevzilerine oldukça yaklaşması. Yakalanma riski taşımaları ya da bu riski hani yaşamaları. Her şeyin bittiğini düşünürken Türk gözcü askerleri tarafından fark edilip kurtarılmaları, Mustafa Kemal Atatürk'ün yanına götürülmeleri. Bunlar bize olaylar olarak verilmiş. Ya biz bunları alacağız, bir metne dönüştüreceğiz. İşte planımız ya da e, o e, metindeki taslak bu. Burada bu özellikleri neye dönüştüreceğiz? Serim bölümü, döğüm bölümü, çözüm bölümünü, yani bir hikayeye, bir öyküleyici anlatım paragrafına dönüştüreceğiz. İşte önce verilmiş olan özellikleri düşünürüz. Ondan sonra planlamasını yaparız. Daha sonra metni oluştururuz. Yani metin yazmak bu şekilde olur. Bizim yönergelerimiz söz konusudur. Onlara göre hareket ederek bu metni oluştururuz. Bunları söyleyeceğiz. Tabii burada <clears throat> bir de metnimizin başlığı olur. Metnimizin başlığı olur. Bunu da ekledikten sonra metinde e, bir işte yazım yanlışı var mı, noktalama yanlışı var mı ya da metinin kurgusuyla ilgili bir hata var mı? Bunlar kontrol edilir. Daha sonra e, bu yazma çalışması sonlandırılır diyeceğiz. İşte bir hikaye türünde metnin e, yazma serüveni böyle olur. Yani bu e, plan dahilinde e, o öyküleyici anlatım paragrafları yazılır diyeceğiz.